Evet, şimdi bükmeleri, bükme zamanımız geldi. Şöyle fazla atraksiyona gerek yok. Bir an biraz da çeçile istiyorum bunun üstüne ama.
Tuz olmaz ya.
Şöyle Ali'den özel kendim aldığımı kullanıyorum.
Şuna bak abi.
Heh. Şöyle ben şunu
Evet.
şöyle koyalım. Başlıyoruz bak. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Ali Bey. Ali Bey, bombalar patlıyor burada. Şöyle. Of. İkinci bükme. Şimdi buna geldik. Evet arkadaşlar, şu. Şöyle geliyoruz. Bir kameramanımıza verelim. Şöyle buyurun. Bir bizim kızımıza verelim.